Şimdi normal şartlarda şey bazı müşteriler şimdi ilk kokladığı zaman kokulara mesela aynı tepkiyi verebiliyor. Dışarı çıkıp geldiği zaman farklılaşabiliyor.
Yok, aynı şu anda.
Şimdi bak, şimdi şunları normalde bir daha koklasana zahmet. Bu Oud Vanilla Excellent. Hani videosunu en son yaptıklarımdan bir tanesi. Şimdi bunu kokla. Bu Blue Night. Hani ilk başta hafif dediğim.
Hafif aynen.
Tamam, bu şunu bir kokla. Bak bu Oud Vanilla X mesela en çok sattığımız kokulardan bir tanesi.
Bu şu ikisi çok benziyor birbirine.
Bunları birbirine benzettin değil mi?
Hı hı.
Bir de buna bak.
Bu da bunun birine benziyor ama.
Buna benzer.
Birine benziyor.
Heh. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Yaz Meltemi kullanıyorsun, hani biraz hafif daha etkili bir şey olsun dedin ya.
Hı hı hı.
Bunlardan biri sence ondan daha etkili mi?
Etkili.
Hangisi mesela daha çok? Yani birini seçmeye kalksan şu anda hangisi seçersin?
Hmm.
Yine koku bakabiliriz ama burun algını tam böyle bir öğreneyim.
Şu biraz daha hafif gibi geldi öbürlerinden. Şu muydu benim ikinci kokladığım?
Oud Vanilla normalde bizim en çok sattığımız kalıcılığı yayılımı yüksek bir koku. Bolu tarafı en çok mesela yaz meltemi türünde kokuları seviyor. Bir de bu türdeki kokuyu seviyor.
Hı hı.
Orada müşterilerim var benim. Bu mesela etkilidir. Kalıcılığı yayılımı yüksektir bunun.
Güzel.
Bu Oud Vanilla olabilir. Bu da en son hani bu çocuğumun karışımı diye belki videosunu seyretmişsindir. Onunla beraber bir karışım yaptık.
He, izledim.
Heh, bu da o koku. Bu da birazcık daha yaz meltemi tarzında bir koku.
Yaz Meltem tarzında.
Heh, yaz meltemi tarzında. Ama etki, yani etkisi fazla olsun diyorsan bu.
Şu şu.
Heh, bu etkilidir, güzeldir.
Aynen.
Bunu kullandığın zaman büyük ihtimal, mesela yaşınız kaç?
42.
Doğma büyüme Bolu mu?
Bolu.
Yani bu Allah'ın izniyle ömür boyu kullanabileceğin bir kokun olur senin. Yani mesela diyelim ki yaz meltemini bunu kullanabilirsin.
Ya ben öyle bir şey istiyorum ben de işte zaten.
Bu yani bu yaştan sonra bu mesela bütün yaşlara uyuyor. 18 yaşında biri de seviyor bunu, 20 yaşındaki, 40 yaşındaki, 50 yaşındaki, 60 yaşındaki. Şimdi bazı kokuları 18-25 arası sever. Ondan sonrası o kokuyu sevmez.
Hı hı.
Bazı 30-45 arası bir koku sever. 60 o kokuyu sevmez. Gruplar ayrılır ama bazı kokular bütün yaş grubuna uyar. Bu bütün yaş grubuna uyuyor. Ve bütün yaş grubunun erkek olsun bayan olsun hoşuna giden ortak bir koku. Yani ömür boyu kullanabileceğim bir koku olur bu.
Hı hı.
Bu olsun hiç düşünmeden.
Tamam.
Bu Oud Vanille X, bu Oud Vanille Melik. Arasındaki fark ne biliyor musun? Birbirine şu yüzden bunda ekstradan ud yağı da var.
Hı.
Hakiki ud yağı katıyorum buna.
Kurt ya.
Bunun sadece bundan farkı bunda ud yağı da var. Bunda çok az miktarda var. Bunda iyi miktarda var. Benim mesela birinci tercihim bu olsun. Bu da olabilir ama. Oradaki kararı biraz sen ver.
Pek de bir farkı yok yani.
Çok yani o kullandıkça ortaya çıkar. Mesela şimdi bu kokuları elbisenle kullanacaksın ya.
Hı hı.
Mesela takriben bunu üstüne sıktın. Yarım saat 45 dakika sonraki koku asıl böyle iyi kendini oturtmuş koku olacak. O zaman birazcık daha farklı ortaya çıkar ama bunu al sen o zaman. Bu daha etkilidir. Sonradan şöyle bir düşüncen olursa mesela benim kullandığım kokunun içinde ud yağı da olsun. Hani ud yağı biliyorsun hadislerde geçiyor.
Hı hı.
Hem maddi hem manevi yönü var ya. Beyin damarlarına uçma özelliği de var. Saf hali. O saf halini bunun içine ben bizzat kendim katıyorum.
Hı.
Bunda aldığın esansın içine firma kendi katıyor. Ama ne kadar kattığını ben bilmiyorum. Ama bunu ben kendim yaptığım için biliyorum. En çok sattığımız budur. Bunu da ondan sonra yeni çıkarttım. Bunu da kullanıyorlar, bunu da.
Fiyatlar nasıl peki hocam?
Mesela bu Oud Vanille'nin bu X olanı. Bu Oud Vanille X yazıyor ya. X demek içinde %50 esans miktarı var demek. Artık bir parfümde en fazla esans miktarı demek bu. İstersen bunun ekstra olanı var. Koku hemen hemen birbirine çok yakındır. Onda %40 esans miktarı var. O 2700 TL. Bu 3500.
Oo.
O 2700. Sana indirim yapacağım. Eski müşteri indirimi yapacağım sana. Ondan sonra yani bu sana 3150'ye gelir. Öteki de 2430'a gelir. Normalde şu anda ben bunları liste fiyatından satıyorum. Hani yeni bir müşteri aradığı zaman.
Biraz daha şey ebat küçülsek.
Ebatları küçültebiliriz. Ama bunda iade garantin var. 50 cc'de. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu alırsın. İndirim yaparım sana. Bir 3-4 gün kullanırsın. Hoşuna gitti devam edersin. Zaten o zaman verdiğin paraya acımayacaksın. Ama diyelim ki hoşuna gitmedi. Bir aksilik oldu. Bunda iade garantin var. İade yaparsın. Ya da değişim yaparız.
Ha, yok yok yok. Ona gerek yok. Şey
Bunun bir küçüğü 35 cc var.
o,
Fiyatları birbirine yakın. 35 cc şimdi burada yok da. Ha şurada. Bak, şu. Şu 35 cc.
bu 50 cc.
Bu 50 cc. İstersen bu şimdi Bolu'dan geldim buraya. Yoldan geldiğin için bunu sana düz yaparım.
Ya da
Normal şartlarda yapmıyorum. Yani şu anda beni yeni bir müşteri ararsa bunu 3500 TL'den satıyorum ben.
hı hı.
Eski müşterilere indirim yapıyorum %10.
3150'ye geliyor sana. Yoldan da buraya kadar geldiğin için 3 olur bu. 35 cc'sini istersen hesaplayayım.
Bir de 35 hesaplayalım.
Ona göre kendi kararını kendin ver.
Çünkü hocam benim şey hani aldım kullandım. Baktım pek hoşuma gitmedi. İşte 15-20 gün sonra bir daha buraya yolum düştü.
Hı.
O zaman başka birini değerlendiririz. Yani bir oturtana kadar bunu.
Tamam, bu normalde senin ömür boyu kullanacağın bir koku olur da yine sen bunu hesaplayayım ver. Kendi kararını kendin ver. O da sana normalde 2200 liraya gelecek. Arada 800 TL fark olmuş olacak.
Oo,
Bu 50 cc, bu 35 cc.
anladım.
Oradaki kararı sen ver. İkisi de olur. İmkanın varsa bunu da alabilirsin. Hazır var şu anda. Bundan istiyorsan depoda yaptırıp getirteceğim.
Tamam alalım o zaman şunu alayım.
Bu olsun.
Hı hı.
Tamam. Normal şartlarda bizden koku almadan önce ne kullanıyordun parfümlerde?
Hocam hiç belli olmuyor ya. Genelde esans kullanıyordum.
Ha, esans kullanıyordun.
Esans kullanıyordum.
Parfüm hiç kullanmadın mı?
Parfüm bu şeyde Bol'da o şeyciler var ya Loris falan dolumcular.
He. He.
Onların çikolata tarzı kokularından.
He.
Siyah çikolata. O da biraz daha ağır oluyor böyle.
Peki
Yani daha etkili oluyor.
bak bu normal şartlarda şimdi o çikolatalar ama yazın mesela bazı kimselere ağır gelir. Bu Allah'ın izniyle gelmez. Bu normalde erkeklerin de bayanların da çok etkilendiği bir koku. Ben şöyle tahmin edeyim. Bu senin bundan sonra kullanacağın tek koku olabilir.
İnşallah.
Bunu veriyorum o zaman.
Ta onu alayım.
Tamam. Bunu paketleyip geliyorum.